Şimdi müdafiin dosya inceleme yetkisine bakalım. Müdafiin dosya inceleme yetkisi hakimlik sınavlarının gözde konularından biridir. Bugüne kadar dört soru çıktı, yine çıkabilecektir. Bu nedenle iyi dinlemenizde ve öğrenmenizde fayda var arkadaşlar. Soruşturma evresinde kural, müdafiin dosya içeriğini inceleyebilmesi ve istediği belgelerin bir örneğini harçsız olarak alabilmesidir. Müdafiin bu yetkisinin sınırlanabilmesi ancak kısıtlama kararıyla mümkündür. Dolayısıyla soruşturma evresinde kısıtlama kararı yoksa kolluğun ve Cumhuriyet Savcısının müdafiin soruşturma dosyasını incelemesine müsaade etmesi zorunludur. Peki kısıtlama kararı nasıl verilir? Kısıtlama kararının verilebilmesi için gerekli üç şart vardır. Birinci şart, C M K'nın yüz elli üç Taksim ikinci maddesinde belirtilen katalog suçlardan birine ilişkin soruşturma bulunmasıdır. C M K'nın yüz elli üç Taksim ikinci maddesinde belirtilen katalog suçlara baktığımızda T C K, Ateşli Silahlar ve Bıçaklar ile Diğer Aletler Hakkında Kanun, Bankacılık Kanunu ve Kaçakçılıkla Mücadele Kanunu'ndaki birçok suç tipine yer verildiğini görmekteyiz. Müdafiin dosya inceleme yetkisini kısıtlama kararı verilebilmesi için gerekli ikinci şart, soruşturmanın amacını tehlikeye düşürebilecek olmasıdır. Üçüncü ve son şart ise Cumhuriyet Savcısının istemde bulunmasıdır. Soruşturma evresinde kısıtlama kararı bulunmadığı sürece kolluğun ve Cumhuriyet Savcısının müdafiin soruşturma dosyasını incelemesine müsaade etmek zorunda olduğu hususunda hakimlik sınavında bir soru çıktı, yine çıkabilecektir. Bunun yanında müdafiin soruşturma evresindeki dosya inceleme yetkisi ve kısıtlama kararının şartları konularında da soru çıkabilecektir veya soruların seçeneklerinde bu hususlara yer verilebilecektir arkadaşlar.